Yeni doğum yapan ineğinin sesini duyar duymaz yanına koştu. Doğum beklenenden 21 gün önce gerçekleştiği için hepsi şaşkındılar tabii. Şahbaz Gül nefessiz kalan buzağı suni teneffüsle hayata geri döndürdü.
Sen dek mi geldin doğumuna?
Yok, ben denk gelmedim.
Doğurmuş değil mi?
Sahibi suni teneffüs yaptı, anne inekse yanı başından hiç ayrılmadı. Şahbaz Gül yeni doğan buzağı böyle kurtardı.
Zaten geliyordum orada sesini duydum bana ya yola doğru gelirken.
Şahbaz Gül 3 hafta sonra bekliyordu bu yavruyu ama o doğum hiç beklemediği bir anda gerçekleşti.
Ne zamandan doğurmuş bunu? Tahminen bir 2 saat olmuştur ya.
Yaylaya doğru gelirken yeni doğan buzağının hareketsiz yattığını gören sahibi müdahale etmek için var gücüyle çabaladı. Nefessiz kalan buzağıya önce suni teneffüs yaptı.
Sen dek mi geldin doğumuna?
Yok, ben denk gelmedim.
Kendine geldiğini anlayınca da masaj, başına toplanan köylüler ona böyle yardım etti.
Bir 10-15 gün sürer bunun şey yapması.
Düzelmesi.
Kendine gelmesi diyor değil mi?
Biraz daha yukarı kadar ağzı yere değmesin ya.
Nefes alıp vermesi yetersiz.
Sahibi suni teneffüs yaparak hayata tutunmasını sağladığı buzağıya şimdi gözü gibi bakıp bir bebek gibi besliyor.